Evet, Kadınca T V'de astrolog Zuhal Taşçı yanımızda. Bundan böyle her ay bize gelip burada teker teker burçlarımızı anlatacak demiştik. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Temmuz ayında neler olacak? Genel bir anlatalım. Hemen burçlara geçelim.
Elbette. Temmuz ayı dolu bir ay. Temmuz ayında bir e, dolunayımız üç Temmuz'da e, ve bir e, yeni ayımız var on yedi Temmuz'da ama bunların dışında önemli döngüler var.
Yeni ayımız var.
Onları anlatayım bir.
Hı hı.
Özellikle altı Temmuz, beş, altı, yedi ama tam kavuşum altı olan e, Güneş Sirius kavuşumunu yaşayacağımız önemli dua, dilek, ritüel için e, bir yılın kaderinin yazıldığı, Kur'an'da da Şira Yıldızı e, adıyla anılan Sirius Yıldızı'nın Güneş'le kavuştuğu önemli bir gün var.
Hmm. Ne güzel. Hangi gün dua edeceğiz? altı Temmuz'da mı?
altı Temmuz ama çalışmayı üç gün yapabilirsiniz.
Ha, iki üç gün öncesi sonrası falan.
Evet, bunun dışında da sekiz, dokuz, on, on bir Temmuz var. Burada biraz gergin enerjiler var. E, Plüto Mars e, yüz ellili dediğimiz bir yapı var. Güneş tutulmalarını tetikliyor. Koç güneş tutulmasını tetikliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz dikkatli olmamız gereken e, zamanlar. Bir de Venüs yirmi iki Temmuz'dan e, retro hareketine başlıyor. dört Eylül'e kadar burada da ilişkilerde biraz kriz yaratır. Sevgi, aşk ilişkileri, anlaşmalar, para konuları.
Bir de şey değil mi, plastik cerrahi müdahaleler, değişiklikler, uygulamalar.
Evet, operasyonları için.
Siz önden yaptırın, Eylül'ün sonuna kadar unutun.
Evet. <laughs>
<laughs> Ne yaptıracaksın?
Evet, kesinlikle. Yani şöyle, Temmuz'un ilk on beş günü harika, güzel sürprizler var ama yirmisine doğru krizli önlemlerinizi, atılacak imzaları, artık bir evlilik mi teklif ediyorsunuz, önden edin.
Hı hı. Artık ne yapıyorsunuz?
E, çünkü ay sonuna doğru Temmuz'un e, biraz daha krizli günler yaşayacağız.
Daha krizli günler yaşayacağız. Peki geçelim burçlara o zaman.
Evet. Şimdi Koç burcu ayın ilk on beş günü kariyer, ev, yuva, aile konularında gündemleri doluyor olacak.
Hı.
Buralarda özellikle finansal konular, ikili ilişkilerde paylaşımlı konular e, gündemlerini oluşturacak. Süregelen olaylarda netleşmeler, emeklerinin karşılığını alıyor Koç burçları. Bu anlamda da işte hani eğer hayatlarında bir e, iş başvurusu varsa ya da ev içiyle ilgili bir konu varsa, eşle ilgili bir konu varsa buralarda güzel gelişmeler yaşayabilirler. Aynı zamanda e, ayın sonuna doğru on sekiz aylık bir döngünün içine giriyorlar. Çünkü düğümler artık Koç terazi aksına oturuyor. Dönüşüm zamanı koçların. Koçlar lütfen e, mücadeleyle dönüşeceksiniz. Dönüşümden, değişimden korkmayın. Biraz zorlu da olsa e, hayatınız şekilleniyor, yenileniyor.
Hı hı.
Boğalara geldik. Sevgili boğalar, ilk on beş gün boğalara hep destek, tam destek var kendilerini büyütmek adına. İşte bu zamana kadar kendilerine ne ektilerse onları biçecekler. Kişisel yatırımları ön plana çıkacak. E, attıkları adımlar meyvelerini veriyor. Eğitim anlaşmalar, sözleşmeler, seyahatler, hukuki konularla ilgili gelişmeler yaşayarak güzel fırsatlar, kazançlar yaşayabilirler. on beşinden sonra zihinlerini biraz zorlayacak, konfor alanlarında onları sarsacak yapılanmalar ön, e, öne çıkabilir. Dolayısıyla biraz daha sakin, gergin olabilirler çünkü biraz daha sakin hareket etmeleri gerekiyor. İkizlere geldiğimizde sevgili ikizler ayın ilk on beş günü finansal konularda yapılanmalara giriyorlar. İş kariyer hayatlarında işte didindiler, çalıştılar, biriktirdiler. Aynı zamanda sizin, ah ben de güneş ikizler, <laughs> harika.
Benim yükselenim ikizler olduğu için mutlu mutlu dinliyorum. <laughs> Evet.
Yani projelerini e, hayata geçirmek için biriktirdiler, çalıştılar, emek gösterdiler. Artık onların sonuçlarını alıyorlar.
Hadi inşallah.
Bazı ödemeler de yapacak, para da ellerinden çıkacak ama bunları kolaylaştıracak e, olumlu sonuçlar, fırsatlar da önlerine düşebilir.
Olsun.
Yalnızca seyahatlerde, bir de iletişim dilinde, insanlarla iletişimde, ticari anlaşmalarda, sözleşmelerde bazı gerginlikler yaşayabilirler.
Hmm. Dikkat etsin.
Tic- e, seyahatlerde biraz zorlanmalar yaşayabilirler. E, Yengeç yeni ayı ile beraber kazançları ve yatırımları konusunda büyük adımlar atmak isteyecekler, dönüşmek isteyecekler.
Hı.
Burada da mücadele gerektiren yeni kararlar alacaklar sevgili İkizler Burcu.
Hı hı.
Yengeç'e geldik. Ee, Temmuz ayında ilk on beş gün aşk, evlilik hayatları, eşleriyle ilgili konularda, çocukları varsa çocuklarıyla ilgili konularda güzel gelişmeler yaşıyor yengeç burçları. Yakın ilişkilerde netleşmeyen konularınız varsa artık bir karara, bir sonuca, oturtulan bir düzene geçmeye başladığını göreceksiniz. Bu dönem hayatlarına girecek insanlar onları büyütecek, yol açacak, yol gösterecek belki de. O yüzden dikkat edin, önem verin size gelen insanlara. Ay sonu yeni ay ile birlikte E, hayatlarını şekillendirecek çünkü o da öncü burçta Koç terazi aksından etkileniyor. Bir buçuk yıllık bir e, dönüşümün ilk adımını atıyorlar. Ay sonu yengeç burçları hedeflerini yeniden belirliyor. Cesaretli yürüyün, sizin için de mücadele gerekiyor.
Hı hı.
Aslanlara geldiğimizde aslanlar Temmuz ayında daha enerjikler, kendilerine güveniyorlar. Zaten Mars Aslan'da ilk on beş gün e, işte Venüs Aslan'da olacak ve ileri harekette olacak. Azimli, cesaretli, ben buradayım diyecek aslanlar. Ee, ve Dolunay'la beraber ama bu kadar dışarı değil de biraz daha göremedikleri olayları fark ediyor olacaklar.
Hı hı.
Yani bazı şeyleri anlamlandıramıyorlarsa, hayatlarında onları ilerletemeyen noktalar varsa onlarla ilgili konularda netleşmeler yaşayacaklar ve hak edişleriyle karşılaşacaklar. Ayın ikinci yarısı akışta kalmaları gerekiyor. İkili ilişkilerde belki problem yaşayabilirler. Sağlık konularını da lütfen ihmal etmesinler.
Başaklara geldik. Ayın ilk on beş günü aşk hayatlarında, keyif aldıkları konularda yine çocuklarıyla ilgili ya da çocuk sahibi olmakla ilgili bazı sonuçlanmalar, netleşmeler var. Eğer hayatlarında biri yoksa yeni bir insan hayatlarına girebilir ve aslında bu ilişki ciddi bir yere doğru evrilebilir. Problemli ilişkileri varsa daha böyle somut bir duruma doğru evriliyor olacak.
Hmm.
Kariyer Kariyer iş hayatları, ortaklı konularda ciddi adımlar, iş anlaşmaları yapabilirler.
Güzel.
Ayın on beşinden sonra da sosyal çevreleri, gelecek planlamalarıyla ilgili yeni arkadaşlıklar, yeni gruplar içine girecekler ve burada dönüşüyorlar. Onlar da bir buçuk yıllık bu döngüde hedef belirleme konusunda değişimlere girecekler. Teraziler, uzun zamandır teraziler finansal dönüşümlerini yaşıyorlar ve artık işte hayallerini gerçekleştirme fırsatı ya da ektiklerini onların da biçme, işte ellerine yatırım yapmak istiyorlardır. Bir kredi fırsatı, işte eşten gelecek bir destek ya da bir maaş, ortaklı işten gelecek bir kazanç ya da işte emekli oluyordur. Emeklilik planlarıyla ilgili yeni gelişmeler, sonuçlanmalar var. Ayın ikinci yarısı hedefler, kadersel adımlarla ilgili, kadersel konularla ilgili de şartlarını zorlamak isteyebilirler terazi burcu. Özellikle ikili ilişkilerinde, ev, aile, yuva konularında bir dengeye, yeni bir dönüşüme girmek isteyebilir. Burada da çok önemli kararlar alacak teraziler.
Hı hı.
Akreplere geldiğimizde ayın ilk yarısı onlarda uzun süredir bekletilen, ilerlemeyen, geciken, cevap gelmeyen işlerinden sonuçlanmalar, cevaplar geliyor olacak. Anlaşmalar, sözleşmeler, taşınmalar, seyahatler, buralarda keyifli alanlar var. Güzel fırsatlar ortaya çıkabilir. Ertelenen konular bir çözüme bağlanacak. Ticari hayatta uzun vadeli işlere imza atabilirler. Ancak ikili ilişkilerde ani iniş çıkış görünüyor. Buralara dikkat etmek lazım.
Hmm.
Ay sonunda, sonunda da ee, bir üst level'a geçmek için sevgili akrepler birazcık kendi sınırlarını zorlayacaklar. Birazcık daha böyle aktif olacaklar, biraz daha hırslı olacaklar. Yine bu alanlarda mücadele edecekler. Yaylara geldiğimizde yayların işleri büyüyor. İş hayatları büyüyor, çalışma ortamları büyüyor. Beklediği paralar ellerine geliyor, kazançları artıyor. Yatırımlar konusunda ev, aile, yuva hayatından gelecek. Yani evle ilgili bir yatırım olabilir, bu evden gelecek bir destek olabilir. Kaynakları artıyor. Aynı zamanda finansal tablolarında gelir gider dengesinde de önemli güzel gelişmeler oluyor. Ayın son on beş günü ortaklı paylaşımlar, miras, nafaka gibi konular, borçlar, ödemeler, vergilerle ilgili daha böyle gerçekçi dönüşümlere giriyor olacaklar. İşte bir borca girebilir, bir yatırım, uzun vadeli bir yatırım için bir para ortaya koyabilir ya da ödemeleri konusunda daha ciddi adımlar atabilirler.
Onlar için güzel ama uzun vadede zorlayıcı bir dönem ama kazan, kazanacakları da bir dönem diyebiliriz. Oğlak burçları ikili ilişkilerde benim hedeflerim, benim arzularım, benim beklentilerim dediği yerde artık karşıdan gelecek cevapları alıyor olacak. E, ayın ilk on beş günü Jüpiter muazzam bir destek atıyor. Aşk hayatları keyifleniyor. Varsa çocuklarıyla ilgili güzel gelişmeler, seyahatler, planlamalar, kendilerine odaklanacağı bir on beş gün var burada. E, ayın son on beş günü ise ikili ilişkilerde eş ya da ortaklı konularda bu sefer karşı taraftan gelecek yenilikler onların gündemini oluşturuyor olacak. Yeni düzenlemeler, yeni yapılanmalar, yeni güven ortamları oğlakları hayatını biraz değiştirecek ama lütfen onlar da takıntılı olduğu konularla ilgili bir derinlemesine insinler. Biraz bilinçaltları e, tutunuyor bazı şeylere. Onları da ayıklamak aslında onların ikili ilişkilerinde hayatlarını daha da kolaylaştırıyor olacak. Kovalara geldik sevgili kovalar. İlk on beş gün kovaların akışta kalması lazım. Mücadele etmeyin. Ne geliyorsa gelsin başınıza. Çünkü biraz iş yoğunluğu ortaya çıkacak. İşte e, çok fazla yorulacaksınız. Zaman zaman kendinize odaklanmanız gerekiyor. E, burada kovalar hak edişleriyle karşılaşacak. Maddi ve manevi gelecek fırsatlar, yardımlar, yani parasız kalmayacak kovalar. Beklemediği yerlerden yardımlar, iş teklifleri gelecek. Ayın son on beş günü çalışma hayatındaki değişimler, yenilikler ve sağlıklarıyla ilgili konular gündemlerinde olacak. Buralarda bazı konular onları zorlayabilir. Dolayısıyla e, sağlıklarına ekstra özen gösterirken değişen şartlara da uyum sağlarlarsa e, hayatları daha iyi bir noktaya doğru evrilecektir. Balıklara geldiğimizde balıklar artık gelecek planları, projeleri, sosyal çevresi ve arkadaşlarıyla, gruplarıyla olan iletişimi sayesinde bir süredir uğraştıkları işlerde artık netleşmeler alıyor. Dolunayla beraber ve çevresinde sevdiği insanlar, eşi olur, sevgilisi olur ya çok yakın arkadaşları olur. Bunlar da destek veriyor. Gerekirse para veriyor, gerekirse ön ayak oluyor.
Güzel.
E, yalnız sağlıkları balıkların da biraz hassas, e, çok hırpalamasınlar kendilerini. Ayın son on beş günü ise e, sevdiğiniz insanla, işte çocuğunuzla alakalı konularla ilgili finansal dengede birazcık zorlanma var. Bu ayarı iyi yaparsanız güzel dönüşümler ve birliktelikler ortaya çıkacaktır.
Çıkacak. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Temmuz'u gördük. Ağustos'ta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Siz de hoşça kalın.
Kadınca T V'de bir bölümün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.